Sevgili Kanal Maraş izleyicileri, bugün burada Anadolu Ajansı ve Onikişubat Belediyesi işbirliğinde düzenlenmiş olan 15 Temmuz fotoğraf sergisinde bulunuyoruz. O geceye dair Anadolu Ajansı fotoğraf muhabirleri yurdun dört bir yanından fotoğraflar çektiler. Biz de bugün o geceyi tekrardan yad etmek adına sizlerle birlikte fotoğraf sergisinde bulunuyoruz. Hep birlikte izleyelim.
Burası Taksim. Taksim.
Askerler çekilince buraya var. Evet. Ondan sonra işin rengi değişmeye başladı.
Tanklar
Bu kadar rahat yani.
Büyük devlet.
Evinden alıp gelmişler, hoş gelmişler. Çıkarken.
Akay, Murat, işte şu burada ben yaralandım, burada. Şu tankın ön kısmında tank böyle yap, arka kısmında yaralandım. Akay kavşağı. Milli Savunma, Kızılay. Şimdi dedim ya, başkan çok kötüydü ya. Tabloları.
Ayşe Hanım nerede?
İşte ve benim kız. Şu ben, şu da Gülsena. Kız Genelkurmay'ın önündeydik.
Sizin yaralandığınız an da burada mıydı?
Buradaydı. Bu şu tank işte Akay'a doğru gelen tank önden geldi, bir taraftan engellerken biz de arka taraf şeyi çevirince şu namlu bizi arkadan şey yapınca tak diye nasıl vurduysa şuradan vurdu ya, ben bir 10 adım geri geri sıçramadım, düştüm. O esnada.
Değerli arkadaşlar, 15 Temmuz 2016 hain kalkışmanın, hain darbe girişiminin yarın ikinci senesinin yıl dönümü.
Bugün o hain kalkışmayı unutturmamak için, tekrar milletimizin hafızalarına nakşetmek için Anadolu Ajansımızla beraber o hain saldırı günü ülkemizin çeşitli yerlerinde çekilen resimleri burada Anadolu Ajansımızla beraber piyazada bir sergi şeklinde açarak resimlerimizi tekrar Kahramanmaraşlı insanlarımızın görmesine vesile olmaya gayret ediyoruz. Gerçekten de bu bir destan. Bu ülkenin kahraman insanları o kalkışmayı, o hain darbe teşebbüsünü çıplak ellerle, üzerlerinde bir çakı dahi olmadan sadece sırtlarına geçirebildikleri o kutsal bayrağımızla beraber çıplak elleriyle o hain darbe girişimini bertaraf ettiler Allah'a şükür. Bu ülkenin insanların kahramanlığının, efsane kahramanlığının bir defa daha göstergesiydi. Yani halkın iradesine, demokrasiye, özgürlüklerimize gem vuramayışlarının önemli bir göstergesiydi. İşte bu güzel insanlar, bu kahraman Türk milleti o gün bir defa daha hem ülkemizin içerisinde hem de uluslararası kamuoyunda, bütün ülkeler nezdinde bu ülkenin millet iradesinin sürekli olacağını, daim olacağını ve o millet iradesine gem vurulamayacağını, o millet iradesinin önüne set çekilemeyeceğini bir defa daha göstermiş oldular. Biz de o güzel anları, o hain kalkışma sırasında şehit düşen kardeşlerimizi bir defa daha rahmetle, şükranla anıyoruz. Mekanları inşallah onların cennettir. Dua ve temenni ederiz ki Cenab-ı Hak bizleri onlara komşu eder ve bu kabil kalkışmaları, darbe girişimlerini bu ülke bir defa daha inşallah yaşamaz. Ben bir defa daha o günkü çıplak elleriyle bu ülkeyi kurtaranlara, tarihi destan yazanlara şükranlarımızı sunuyorum. Sizlerle beraber bu güzelliği bugün piyasada yaşamaya gayret ediyoruz. Milletimizin, Kahramanmaraş'tan bunları gösterimine sunma imkanı bulduk. Sizlere de ilgi gösterdiğiniz için bu güzelliği milletimize, insanlarımıza göstermek bakımından vesile olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Sizlerin de bildiği üzere 15 Temmuz'un seneyi devriyesini yaşayacağız. Bugün de hem 12 Şubat Belediye'miz hem de Anadolu Ajansımız tarafından düzenlenmiş olan 15 Temmuz Demokrasinin Zaferi isimli resim sergimizle beraberiz. Tabii 15 Temmuz hadisesi bundan sonra hepimizin, Adeta bizden sonraki nesillere, çocuklarımıza, evlatlarımıza, torunlarımıza, bizden sonraki bütün nesillere onların 15 Temmuz'u anlaması için yapacağımız çeşitli organizasyonlarla anlatmamız gereken, onların anlamasını sağlamamız gereken bir hadiseydi. Gerçekten bir kahramanlık destanıydı. O gün hep beraber bu millet demokrasi zaferini, iradesini, millet iradesine sahip çıktı ve Sayın Cumhurbaşkanımızın da çağrısıyla direnme hakkını sonuna kadar kullanarak elhamdülillah bu milletin tek karış toprağına helal getirmedi. O yüzden bunu bundan sonraki nesillere anlatmak, bundan sonraki nesillere aktarmak bizlerin de göreviydi. Tabii fotoğraflar o anın en güzel yaşatan enstrümanlar. O yüzden çok güzel düşünülmüş, çok güzel fotoğraf kareleriyle o günü anlatan, çok da profesyonelce fotoğraf kareleriyle besleyen bir resim sergisinde bugün beraberdik. Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle 15 Temmuz'da gerçekten bu vatan için gözlerini kırpmadan canlarını feda eden bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Halen şifa bulmayan gazilerimiz var ise onlara bir an önce Rabbimden şifalar diliyorum. Yine o gün bütün sokağa çıkan bütün vatandaşlarımıza, hepimize, birbirimize daha doğrusu çok şey borçluyuz. Herkese, bu asil millete şükranlarımı sizlerin vasıtanızla ifade etmek istiyorum.
2 yıl öncesine oldu ama gerçekten çok acı bir tecrübeydi. Hala an be an, zerre zerre yaşadığımız, bütün hücrelerimizde hissettiğimiz bir durum bu. Burada da resmi görünce zaten kızım ve ben tankın önünde, biz o gün çok erken bir vaziyette ilk inenlerdendik. Sayın Cumhurbaşkanımızın halkı sokağa çıkın çağrısından önce durumun vahametini anlayıp inen vatandaşlardandık. Büyük bir zulümdü diyeyim. Vicdanlarımızı yaralayan bir zulümdü. Hala psikolojimizi yaralayan bir zulümdü. Halka yapılmış, halka karşı işlenmiş, elbette ki devlete karşı işlenmiş bir suçun ötesinde sivil halka karşı işlenmiş en büyük zulüm ve saldırıydı. Ciddi psikolojik yaralanmalar yaşadık. Orada o kadar şehit insanı görmek, parçalanmış cesedi görmek, ki bunlar sıradan ölüm vakaları değildi. Vücut bütünlüğü tamamen bozulmuş vatandaşlarımız vardı. Gencecik çocuklarımızın bedenleriyle karşılaştık. Elbette ki bir anne olarak her şeyden önce beni en çok, ki o gün ben de kendi kızımla, 23 yaşındaki kızımla meydana inen, Genelkurmay'ın önünde olan bir anneydim, bir kadın olarak.
Bunları yaşayan biri olarak ben her zaman şunu söyledim. Adaletli olalım ama bunlara karşı asla merhametli olmayalım. Yani asla adalet çizgisinden sapmayalım, merhametli de olmayalım. Biz neye çektiysek merhametimizden çektik. Bu konuda bunu birebir yaşamış bir kardeşiniz olarak, bir Türkiye vatandaşı olarak, şunu da söyleyeyim, onurlu bir Türkiye vatandaşı olarak. Çünkü o an milli iradeye, halkın iradesine, devlete karşı işlenmiş bir savaş suçu. Bu işgalin dışında da tamamen bir savaş suçuydu. Sivil halka yönelmiş bir katliam olayı vardı burada. Bundan dolayı bunlara karşı merhametli olmayacağız. Merhametli olmayacağız. O gün onlar gencecik insanlara merhamet etmedi, acımadı. Kadın, genç demeden tanklarla, toplarla, zırh delici kurşunlarla halka o gün ateş açıldı. Halkın iradesine kurşun sıktılar. Bundan dolayı asla da unutmayacağım. Kimse de unutmasın, unutturmayacağız da biz bunu. Teşekkür ediyorum.